Okulumuzun tanıtım videosuna hoş geldiniz. Okulumuz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında açılmış olup Batman'ın en köklü okullarındandır. Okulumuza ait ormanlık bahçemiz mevcuttur. Uzman rehber kadromuzla öğrencilerimizin taleplerini veyahut problemlerini en kısa sürede çözmeye çalışırız. Öğrencilerimizi geliştirmek ve iş dünyasını en iyi şekilde öğrenmesi için kariyer günleri düzenleriz.
Petrollerin bir çalışanı olarak buradayız. Ee, size hem Türkiye petrollerini anlatmaya hem de sizin geleceğinize e, yön verebilmek.
Ülkeleri dediğimiz işte Macaristan, Rusya, Belarus, e, Slovakya gibi ülkelerin yarıştığı bir yarışmaya katıldım. Onda da
Öğrencilerimizin kültürel faaliyetleri. Öğrencilerimizin bilgi, tecrübe ve donanımlarını artırmak için yurt dışı eğitim merkezlerine gönderiyoruz. Bilişim teknolojileri alanı. İlimizin etkileşimli tahta destek noktasına sahibiz. Bu alanda hem öğrencilerimiz eğitip hem de pasif gelir elde etmelerini sağlıyoruz. Bilgisayar laboratuvarında öğrencilerimiz yazılım dilleri, yapay zeka, mobil uygulama geliştirme, siber güvenlik ve ağ yönetimi ve web tasarım dallarında eğitim görmesini sağlıyoruz. Elektrik ve elektronik teknolojileri alanı. Elektrik ve elektronik teknolojileri alanında öğrencilerimizin en iyi şekilde eğitim alabilmesi için test tahtalarımız mevcuttur. Öğrencilerimiz dilediği gibi test tahtaları üzerinde işlem yapma özgürlüğüne sahiptir.
Öğrencilerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürmek amaçlı üç adet üç D yazıcıya sahibiz. Öğrencilerimiz dilediği gibi hayal gücündeki projeyi üç D yazıcılar sayesinde basma özgürlüğüne sahiptir. Kimya Teknolojileri Alanı. Kimya teknolojileri alanında öğrencilerimizin en iyi şekilde deney ve gözlem yapabilmesi için gerekli donanıma sahibiz. Mobilya ve iç mekan tasarım alanı. Mobilya alanında okullar için mobilya üretiyoruz. Bundan dolayı değerli öğrencilerimizi hem iş dünyasına hazırlayıp hem de istihdam ediyoruz. Motorlu araçlar teknolojisi alanı. Motorlu araçlar teknolojisi alanında her türlü motor, araç ve alet edevat donanımı mevcuttur. Makine ve tasarım teknolojisi alanı. Makine teknolojileri alanında endüstriyel makineleri, öğretmen denetimi altında öğrencilerimizin en güvenli şekilde öğrenmesini sağlıyoruz. Metal teknolojileri alanı. Sektör ile ilgili teorik ve pratik bilgiler verilmektedir.
Okulumuz proje ve protokol okuludur. Türkiye'deki elli yedi Ar-Ge merkezinden biridir. İlimizin etkileşimli tahta destek noktasına sahiptir. Öğrencilerimize başarı bursu verilmektedir. Yeni eğitim ve öğretim yılında değerli öğrencilerimizi okulumuza bekleriz.